Bak hem size müjdem var ha. Cemal'e kan bulundu.
Sahi mi?
Ana.
Şimdi gelirken hemşireyle karşılaştım. Ya çarşıdan bir sürü adam gelmiş be.
Aslanlar be. Bak görüyor musun? Kim gelmiş peki?
Ya gelmiş işte birileri. Boş ver abicim, sen soğutma çayını hadi. Hadi kahvaltı hadi.
Batır bacım batır. Güzelin batırdığı yerde gül bitermiş. Ben öyle şey etmem zaten. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Denizde kum, bizde kan ha?
Hastamız şanslı o zaman. Diğer iki arkadaş kan vermek için uygun değildi.
Yok ya. Demek kanı bozuk olanlar var. Bizim kanımız iyidir, temizdir. Halis mulis Kayseri kanı. Alın alın. Feda olsun kapalıçarşı esnafına ya. Ben anonsu duyunca hemen koşup geldim.
Sizin adınızı hastanemize de yazalım o zaman. B RH negatif çok az bulunan bir kan.
Ya bacım ayıptır sorması, biz şimdi bu kanı kime veriyoruz? Bu esnafın adı ne?
Bakayım. Hastamızın adı Cemal Hanoğlu.
Allah yardımcısı. Sen ne dedim bir daha oku bakayım.
Cemal Hanoğlu.
Ben onun hanını var ya, çıkar şunu. Çabuk çıkar şunu, çıkar. Çıkar şunu çabuk.
Durun bir dakika, bir dakika.
Çabuk çıkar şunu. Ben onun namussuzla var ya, kanımı değil tırnağımı vermem, tırnağımı.
Öyle çıkmaz o, çıkmaz.
Allah Allah ya, çıkar şunu, hala konuşuyor ya, çıkar Allah Allah. Benim kanım kıymetlidir ya, çıkar.
Mustafa? Ben Cemal'e kan veren arkadaşa teşekkür etmeye gelmiştim. Demek sendin.
He, ben öyle anonsu duyunca işte esnaf filan diye.
Demek onca şeye rağmen Cemal'e kan vermeyi kabul ettin. Çok şaşırttın beni.
Vallahi diğer ben de şaşırdım.
Sana ne kadar teşekkür etsek az. Çok sağ ol.
Yalnız Mustafa.
<clears throat> Tamam hemşire bacım sen evet, devam et. Bak, kaç şişe oldu yetmediyse birkaç tane daha vereyim ben.
Benim şimdi gitmem lazım. Tekrar sağ ol.
Estağfurullah canım, taş attı kolumuz mu yoruldu? Rica ederim, ne demek.
Ama...
Tamam bacım, devam et sen işine bak.